Merhaba arkadaşlar, Edebiyat 2. Kitap DAF 8'deyiz. İkinci yeni şiiri 1954-1960 yılları arasında ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Öncesinde Garip şiirini bir hatırlayalım. Garip şiiri, şiir geleneğini temelinden sarsan bir akımdı arkadaşlar. Bir şiir anlayışıydı. Bu şiir anlayışı önceleri edebiyat dünyasında tepki görmüştü. Ancak belli bir süre sonra da pek çok şairi etkilemişti ve edebiyat dünyasında kendine bir yer bulmuştu. Zamanla kalıplaşmıştı Garip şiiri ve kendini tekrarlayan bir duruma gelmişti. Bu yüzden de 1950 kuşağı yeni şiir arayışlarına girişti. Yeni şiir arayışlarının sonucunda da ikinci yeni şiiri ortaya çıktı. Ve ikinci yeni şiiri Garip şiirine bir tepkidir arkadaşlar. İkinci yeni şiirinde anlamdan, gerçek yaşamdan ve konuşma dilinin doğallığından uzaklaşmayı, kopmayı görüyoruz. İkinci yeni anlayışına bağlı kalınarak yazılmış şiirlerde. Ve Dadaizm ve Sürrealizm akımları ikinci yeni şiirine kaynaklık etmiş akımlardır. Sürrealistlerin yani gerçek üstücülerin şiirde kullandıkları bilinçaltını harekete geçirme yöntemleri ve aklın denetiminden uzak otomatik yazı düzeni, otomatik yazı sistemi pek çok şair tarafından benimsenmiştir. İkinci yeninin temsilcilerinin kimler olduğu önemli arkadaşlar. Karşınıza çıkar. Ece Ayhan, Cemal Süreyya, Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk ve Kemal Özer. Bu temsilciler arasında yer alan Sezai Karakoç hem dünya görüşü hem de şiir anlayışı açısından zaman içerisinde diğerlerinden ayrılmıştır. Yani ikinci yeniden ayrılmıştır ve dini değerleri, mistik ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiirler yazmıştır. Birinci yeninin aksine, yani garip şiirinin aksine ikinci yeni bir dergi ya da bildiriyle ortaya çıkmamıştır arkadaşlar. Böyle bir hareket değildir. Her bir şair kendi şiir dünyasını oluşturmaya çalışmıştır ve benzer çizgide şiir yazmışlardır. İkinci yeni şiir anlayışı böylelikle ortaya çıkmıştır. Muzaffer İlhan Erdost Pazar Postası'ndaki bir yazısında ikinci yeni ifadesini kullanmıştır ve bu hareketin isim babası olmuştur. Garip şiirine birinci yeni diyorduk. Artık Ece Ayhan, Cemal Süreyya, Edip Cansever'in de içerisinde bulunduğu şiir anlayışı ikinci yeni olarak adlandırıldı Muzaffer İlhan Erdost tarafından. Şimdi ikinci yeni şiirinin genel özelliklerine bakalım. İkinci yeni şiirinde imge çok önemlidir arkadaşlar. İmge kullanılmıştır bol bol ve şiirde çağrışıma dayalı söyleyişler önem kazanmıştır.
Konuşma diline ve ortak dile sırt çevirmişlerdir. Yani şiirlerinde konuşma diline, ortak dilde yer alan sözcükleri, ifadeleri kullanmamıştır ikinci yeni şairleri. Dilin yapısını da bilinçli bir şekilde bozmuşlardır. Çünkü onlara göre şiirin kendine özgü bir dili olmalı ve şiir kendine özgü bu dille yazılmalıydı. Kapalı anlatımı önemsemişlerdir. Şiirlerinde açık anlatımdan uzak durmuşlar, kapalı anlatımı savunmuşlar ve bu düzeyde şiirler yazmışlardır. Yerleşik söz dizimini zorlamış ya da değiştirmişlerdir. Mesela ah karpuzun içindeki kesmece delikanlım İstanbul. Aslında şunu söylemek istiyorlar. Ah İstanbul kesmece karpuzun içindeki delikanlım. Bakın yerleşik söz dizimini bozmuşlar. Konuşuluyordu mahallelerde iç ve dış. Aslında şunu söylemek istiyorlar. İç ve dış mahallelerde konuşuluyordu. Sözcükler arasındaki anlamsal bağlantıları kopararak yeni görüntüler elde etmişlerdir. Mesela bulutların çıkınında, gözleri taranmış, genç kıskançlık, geri rahvanımda ön akşam tülü, telgraf tellerinde gemi leşleri tarzında. Alışılmamış bağdaştırmalara sıkça yer vermişlerdir arkadaşlar. Yani anlamca birbiriyle uyuşmayan sözcüklerle tamlamalar ve cümleler kurmuşlardır. Böylece sözcüklerin çağrışım dünyasını zenginleştirmişlerdir ve kapalı anlatımı hedeflemişlerdir. Sizi görmüyor muyum? Dikkat, trenlere çikolata yediriyorum. En akıllı tarafımdır balıkla deniz tutmak. Çocuğu çocukluyor bir düdüğün kırmızısı. Güneş bir pazartesi olarak mı duruyor burnunuzda? Soğuk tirşe renkli pazar günleri arkamızdan koşardı şeklinde alışılmamış bağdaştırmalar yapmışlardır. Sözcük deformasyonuna gitmişlerdir. Zaman zaman duyulmadık yeni sözcükler üretmişlerdir. Mesela üvercinka, gözleri göz değil gözistan. Dirim kısa ölüm uzundur, cehennette her hal abiler. Top ağacından apartmanlarda odası bulunmaz. Kendini doğuruyordu bir cinaedi dimdoğru. Boğazlar üzerine bir anka bakışı Çamlıca'dan şeklinde.
Yazım konusunda kuralcı olmamışlardır. Büyük küçük harflerin ya da noktalama işaretlerinin kullanımı gibi konularda şairi özgür bırakmışlardır. Şiirlerinde bazen mitolojiden seçtikleri sözcüklere yer vermişlerdir. Konuyu, olayı ve öykücü anlatımı şiirden çıkarmışlardır. Anlama değil, söyleyişe önem vermişlerdir arkadaşlar. İkinci yeni şiirinde anlam önemli değildir. Önemli olan söyleyiştir. Akıldan ve anlamdan uzaklaştırdıkları şiiri değişik imge ve çağrışımlara dayandırmışlardır. Çünkü onlar için şiirde önemli olan akıl ve anlam değildir. İmgeler ve çağrışımlar önemlidir. Şiir soyut ve yoruma açık bir hale gelmiştir. Zaten kapalı bir anlatımı tercih ediyordu ikinci yeni şairleri. Şairi baskı altına alacağı, özgürlükten uzaklaştıracağı için halk kültüründen ve folklordan uzaklaşmışlardır. Hatta folklor şiire düşman sloganıyla bu düşüncelerini ortaya koymuşlardır. Toplumun çoğunluğuna seslenmeyi hedeflememişlerdir. Aydın kesime, elit azınlığa seslenmeyi tercih etmişlerdir. Şiirin amacının toplumu eğitmek olmadığını ortaya atmışlardır. Bu sebeple şiirde erdem, toplum gerçekleri gibi konuların yer almasının gerek olmadığını öne sürmüşlerdir. Bunlar şiirde yer almamalıdır, şiir dışında yer almalıdır. Çünkü şiirin amacı toplumu eğitmek değildir. Bunu savunmuşlardır. Garip şiirinde görülen küçük insan tiplemesi bu şiir anlayışında yoktur arkadaşlar. Siyaset dışı kalmışlardır. Siyaseti şiirde dile getirmemişlerdir. Bireyin yalnızlığını, bunalımları, çevreyle uyumsuzluğunu anlatmışlardır ve bunu anlatırken de çağrışıma dayalı soyut söyleyişlerden yararlanmışlardır. Varoluşçulardan, Dadaistlerden ve özellikle sürrealistlerden ilham almışlardır. Sürrealistlerin yani gerçek üstücülerin bilinçaltını harekete geçirme yöntemlerini kullanmışlardır şiirlerinde. Mesela bunlardan biri de otomatik yazı sistemiydi. Şiirde ahengi ölçü ve uyakla sağlamamışlardır arkadaşlar. Musiki ve anlatım zenginliği ile sağlamaya çalışmışlardır. Sözcüklerin ses benzerliklerinden yararlanarak yeni çağrışımlara ulaşmışlardır. Şiirlerde nükte, şaşırtmaca ve tekerlemeden uzak durmuşlardır. Garip şiirinde bu vardı. Ancak ikinci yeni şairleri bundan uzak durmuştur.
Garipçilerin tersine şiiri müzik, özellikle de soyut resim gibi diğer sanat dallarıyla yakınlaştırmışlardır. Hatırlayın, garip şiiri diğer sanat dallarından uzaklaştırmıştı. İşte şiirin müzikle ya da şiirin resimle olan ilgisini kesmişlerdi. Ancak ikinci yeni şairleri şiirin müzikle, özellikle de soyut resim ile olan ilgisini daha da güçlendirmişlerdir. Örnek 1'e bakalım. Diyor ki, bu şairlerin bağlı bulunduğu toplulukla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cemal Süreyya, Turgut Uyar ve Ece Ayhan verilmiş. Bu sanatçılar ikinci yeni şairleridir arkadaşlar. O zaman soru şuna dönüştü. Aşağıdakilerden hangisi ikinci yeni şiirinin özelliklerinden biri değildir? Bakalım A şıkkına, diyor ki, halk şiirinin biçimsel özelliklerinden, folklorik ögelerden yararlanmanın şiiri zenginleştireceğine inanmışlardır. Yanlış. Aksine halk kültüründen ve folklordan yararlanmanın şairi baskı altına alacağını, şairi özgünlükten uzaklaştıracağını düşünmüşlerdir. Ve bu yüzden halk kültüründen ve folklordan uzaklaşmışlardır. Hatta folklor şiire düşman sloganıyla bu düşüncelerini de geliştirmişlerdir. O zaman cevap A şıkkı olmalı. Diğer şıklara da bakalım. Diyor ki B şıkkında savaş, yaşanan yoksulluk, siyasi baskı ve ideolojik çatışmalar söz konusu şairleri karamsarlığa sürüklemiştir. Doğru. Anlam yer yer kapalı ya da bulanıktır. Çağrışımlara yaslandığı için anlamın sınırları belirsizdir. Doğru. Kapalı bir anlatım tercih etmiştir ikinci yeni şairleri. D şıkkı, şiirin dış kalıbında ortak bir eğilim yoktur. Yani şiirin biçiminde. Her biçimde yazılır, yeni biçimler denenir. Doğru. E şıkkı, var olan kök ve eklerle var olmayan kelimeler türetilerek anlam sınırları zorlanmıştır. Doğru. Hatta sözcükleri deformasyona uğratmışlardır. Cevabımız A şıkkı olmalıdır. Örnek 2'ye bakalım. Diyor ki aşağıdaki dizelerin hangisinde ikinci yeni şiirine yönelik verilen bu açıklamayı örneklendirecek bir kullanım yoktur? Bakalım şimdi açıklamaya. İkinci yeni şiirinin dikkat çeken yanlarından biri de sözcüksel sapmalardır. Sözcüksel sapmalar, sözcüklerden ses veya seslerin atılmasıyla, sözcüklere yeni ses veya eklerin getirilmesiyle, farklı sözcüklerin birleştirilmesiyle oluşturulur.
Bu şekilde dilde karşılığı olmayan yeni sözcükler türetilerek sözcük deformasyonuna gidilir. Bakalım şimdi şıklara. Şiirimiz mor külhanidir abiler. Top ağacından aparthanlarda odası bulunmaz. Bakın verilen açıklamayı örneklendirecek bir durum. Aparthan. Durmadan aşklanıyorum. Aşklanıyorum kelimesi gene aslında dilimizde bulunmayan ikinci yeni şairleri tarafından türetilmiş bir sözcük. Ama hep böyle karanfiller gibi taze omzum, dizlerim, ayaklarım. Yüzüklerinde altın parmaklar takılıymış ve çarşılar grevsiz deli olurmuş yalnızlık işte. Bakın burada sözcük deformasyonu yapılmamış bu dizelerde. D'ye bakalım. Denize atılmış şiirdir bence. Yurt sayan, yurdu bilinmeyen bir yıldız. Şuradaki yurt sayan ifadesi. İmzasız bir yazı yayınlanır bir gün Babıali Ali'de. Boğazlar üzerine bir anka bakışı Çamlıca'dan. Şuradaki anka bakışı da gene verilen ifadeyi örneklendiren bir durum. O zaman cevap C şıkkı olmalıdır. Edip Cansever ilk şiirlerini İkindi Üstü kitabında toplamıştır. Daha sonra garip etkisinde kalarak şiirler yazmıştır. Bu şiirlerinde yaşama sevincini dile getirmiştir. Yerçekimli Karanfil adlı kitabında yer alan şiirleriyle de ikinci yeni şiiri içerisinde yerini almıştır sanatçı. İmgeye dayalı değişik soyutlamalardan, çağrışımlardan yararlanarak şiirler yazmıştır. Bu yüzden ikinci yeni şiirinin en önemli isimleri arasına girmiştir. Şiirlerinde bireyin arayışlarını, umutsuzluklarını ve uyumsuzluğa varan yaşam ilişkilerini yansıtmıştır. Masa da masaymış ha, yer çekimli karanfil en tanınmış şiirlerindendir. Karşınıza çıkar. Bazı şiirlerinde tiyatrodan esinlenerek diyaloglar kullanmıştır ve böylece dramatik şiirin başarılı örneklerini vermiştir sanatçı. Hemen hemen her kitabında kendini yenileyen bir şairdir Edip Cansever ve destansı boyutlar kazanan siyasi içerikli şiirler de yazmıştır. Bakalım eserlerine. Şiir türündeki eserleri İkindi Üstü, Dirlik Düzenlik, Yerçekimli Karanfil, Umutsuzlar Parkı, Petrol, Nerede Antigone, Tragedyalar, Çağrılmayan Yakup, Kirli Ağustos, Sevda ile Sevgi, Sonrası Kalır, Ben Ruhi Bey Nasılım, Şairin Seyir Defteri, Bezik Oynayan Kadınlar, Yeniden. Düz yazı türündeki eserleri ise Şiiri Şiirle Ölçmek, Gül Dönüyor Avucumda.
Ece Ayhan ikinci yeninin en özgün ve kendisinden en çok söz ettiren şairidir. Sözcüklere kendine özgü anlamlar yüklemiştir ve böylece ikinci yeninin en kapalı şiirlerini yazmıştır. Şiiri bir imgeler sanatı olarak görür sanatçı ve şiirlerinde sürrealist teknikleri başarılı bir şekilde kullanmıştır. Şiirlerinde tarihe, çevre kültürlerine ve günlük yaşama göndermeler yapmıştır ve şiirlerinde hem şiir hem de Türkiye üzerine görüşlerini yansıtmıştır. İkinci yeni ismi yerine sivil şiiri önermiştir ve bu ifadeyi kullanmıştır. Eserlerine bakalım. Şiir türündeki eserleri Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, Ortodoksluklar, Devlet ve Tabiat, Yort Savul, Zambaklı Padişah. Deneme türündeki eserleri Aynalı Denemeler, Bir Şiirin Bakır Çağı, günlük türündeki eseri ise Başıbozuk Günceler'dir. İlhan Berk. İlhan Berk'in ilk şiir kitabının ismi Güneşi Yakanların Selamı'dır. Ve bu şiir kitabında yer alan şiirlerde Ahmet Haşim'in ve Necip Fazıl Kısakürek'in etkisi hakimdir arkadaşlar. Sanatçı bu şiirinde ölçülü, uyaklı ve bireysel temaları işlediği şiirlere yer vermiştir. 1939'dan sonra İlhan Berk toplumcu öze yönelmiştir ve bu anlayışla yazdığı şiir kitapları arasında en güçlü olanı da İstanbul Kitabı adını taşır. 1953 yılında yazdığı Saint Antoine'nin Güvercinleri adlı şiiriyle de İkinci Yeni Hareketi'nin kuruluşuna katılmıştır sanatçı. Galile Denizi, Çivi Yazısı, Otağı, Mısır Kalyonu Yine adlı şiir kitaplarıyla da İkinci Yeni'nin karakteristik örneklerini vermiştir sanatçı. İlhan Berk şiirleri kadar yazılarıyla da İkinci Yeni tartışmaların içerisinde bulunmuş bir isimdir. Kendisi İkinci Yeni'nin en güçlü savunucusu olmuştur ve bu akımın ilkelerine en sadık kalan şairi olmuştur. İlk dönemlerinde destansı yönü, epik yönü ağır basan gerçekçi şiirler yazmıştır. Ancak ikinci yeniyle tanıştıktan sonra zengin çağrışımlara ve soyut anlatımlara dayanan şiirler yazmıştır. Sürrealist şiirden yani gerçeküstücü şiirden gelen otomat yazı yani otomatik yazı sistemini başarılı bir şekilde uygulamıştır sanatçı. İmgeye ve çağrışımlara dayalı bir şiir dili oluşturmuştur. Düz yazı şiirden aforizmalara kadar uzanan çeşitli nesneleri, harfleri, kentleri, sokakları anlatan çok yönlü, zengin bir şiir yelpazesi vardır sanatçının. Özgün duyarlılıkları ve buluşlarıyla da çağdaş şiirin en önemli temsilcilerinden biri olmuştur. Eserlerine bakalım. Şiir türündeki eserleri Güneşi Yakanların Selamı ki zaten bu ilk şiir kitabıydı sanatçının. İstanbul Kitabı, Günaydın Yeryüzü, Türkiye Şarkısı, Köroğlu, Galile Denizi, Çivi Yazısı, Otağı, Mısır Kalyon İğne, Aşikane, Atlas, Kül, Taş Baskı, Şenlikname, Deniz Eskisi, Kitaplar Kitabı, Delta ve Çocuk, Galata, Pera, Güzel Irmak, Dün Dağlarda Dolaştım, Evde Yoktum, Çok Yaşasın Sayılar. Düz yazı türündeki eserleri Uzun Bir Adam, El Yazılarına Vuruyor Güneş, Şairin Toprağı. Cemal Süreyya Seber, sanatçı bir konuşmasında ikinci yeni benim şeklinde bir ifadede bulunmuştur ve ilk şiirlerinden itibaren ikinci yeni şiirinin temsilcisi olarak görülmüştür. Özgün bir söyleyişe sahiptir sanatçı. Çarpıcı ve yoğun imgeleri vardır. Şaşırtıcı buluşları ve zengin çağrışımlarıyla da ikinci yeni şiirinin başarılı örneklerini vermiştir. Genellikle şiirlerinde aşk ve özgürlük temalarını işlemiştir sanatçı. İronik bir söyleyişe sahiptir ve bu söyleyiş özelliği ile çağını ve çevresini şiirleştirmiştir. İlk şiir kitabının adı Üvercinka'dır ve bu şiir kitabı ile Yeditepe şiir armağanını kazanmıştır sanatçı. Şiirlerin yanı sıra deneme ve eleştiri türünde de eserler yazmıştır ve bu türdeki eserleriyle de tanınmıştır. Renkli bir üslubu vardır sanatçının. Edebiyat, aşk, siyaset gibi pek çok konuda yazılar yazmıştır. Papirüs dergisini çıkarmıştır. A dergisinde Folklor Şiire Düşman başlıklı yazısı yayımlanmıştır Cemal Süreyya'nın ve bu yazıda savunduğu düşüncelerle yıllarca süren tartışmalar yaratmıştır edebiyat dünyasında. Eserlerine bakalım. Şiir türündeki eserleri Üvercinka ki zaten ilk şiir kitabı. Göçebe, Beni Öp Sonra Doğur Beni, Sevda Sözleri, Sıcak Nal, Güz Bittiği. Düz yazı şeklindeki eserleri Şapkam Dolu Çiçekle ve Günübirlik. İkinci Yeni'nin diğer bir önemli ismi Turgut Uyar'dır. Sanatçının Göğe Bakma Durağı adlı şiiri ünlüdür arkadaşlar. Ölçülü ve uyaklı ilk dönem şiirlerinde genellikle aşk, ayrılık, ölüm gibi bireysel konuları işlemiştir. Çevreden aldığı izlenimleri yansıtmıştır bu şiirlerinde. Daha sonra da toplumsal konuları, bireyin toplumla çatışmalarını ve bu çatışmalardan kurtulma çabalarını işlemiştir. Dünyanın En Güzel Arabistanı adlı şiir kitabında yoğun imgelere ve çağrışımlara dayanan soyut ve kapalı şiirlere yer vermiştir sanatçı ve bu şiir kitabıyla İkinci Yeni'nin en önemli isimler arasında yer almıştır. İkinci Yeni çizgisindeki şiirlerinde bireyin iç dünyasını, bireyin yalnızlığını, kent yaşamının yarattığı parçalanmışlığı dile getirmiştir ve sanatçının kendine özgü bir anlatım tarzı vardır. Turgut Uyar Türkçeyi çok iyi kullanan bir şairdir. Türk şiiri üzerine yazıları ve edebiyat eleştirileri de vardır sanatçının. Şiir türündeki eserlerine bakalım. Arzı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistanı, Tütünler Islak, Her Pazartesi, Divan, Kayayı Delen İncir ve Büyük Saat.
Ülkü Tamer ikinci yeni şiir anlayışına bağlı kalarak yazdığı şiirlerde soyutlamalara yönelmiştir. Yoğun ve özgün bir imge anlayışı geliştirmiştir sanatçı. Sanatçının şiirlerinde başlangıçtan itibaren İngiliz ve Amerikan şairlerin etkileri görülmüştür. Çocuk duyarlılığını şiirlerine yansıtmıştır Ülkü Tamer ve bu da sanatçının karakteristik özelliklerinden birini oluşturmuştur. Sanatçı her dönemde özgünlüğünü koruyan şiirler yazmıştır ve giderek toplumsal kaygılar ve düşünce ögeleri şiirlerinde ağırlıklı olarak yer almaya başlamıştır. Eserlerine bakalım. Şiir türündeki eserleri Soğuk Otların Altında, Gök Onları Yanıltmaz, Ezra ile Geri, Virgülün Başından Geçenler, İçime Çektiğim Hava Değil Gökyüzüdür, Sıra Göller, Yanardağın Üstündeki Kuş. Öykü, Aleben Öyküleri, Oyun, Duygular Konuşuyor, Anı, Yaşamak, Hatırlamaktır ve çocuk kitabı türündeki eserleri Pullar Savaşı, Gün Işığı Hoşça Kal, Şeytanın Altınları. Kemal Özer, sanatçı şiir serüvenine ikinci yeni şiir anlayışıyla başlamıştır. Gül Yordamı ve Ölü Bir Yaz adlı şiir kitaplarında ikinci yeni tarzında yazmış olduğu bireysel duyguları işlediği şiirleri bir araya getirmiştir. Daha sonraki yıllarda sanatçının dünyaya ve olaylara bakış açısı değişmiştir ve toplumcu gerçekçi sanat anlayışına yönelmiştir. Bu şiirlerinde aydınların ve emekçilerin sesi olmuştur. Yurdun ve dünyanın politik güncel olaylarını şiirlerine dahil etmiştir. Kavganın Yüreği, Yaşadığımız Günlerin Şiirleri, Sen de Katılmalısın Yaşamı Savunmaya, ideolojik düşüncenin ağırlık kazandığı şiirlerini topladığı şiir kitaplarıdır. Bakalım eserlerine. Şiir türündeki eserleri Gül Yordamı, Ölü Bir Yaz, Kavganın Yüreği, Yaşadığımız Günlerin Şiirleri, Sınırlamıyor Beni Sevda, Bir Adı Gurbet, İnsan Yüzünün Tarihinden Bir Cümle, Sen de Katılmalısın Yaşamı Savunmaya. Önemli kutusuna bakalım. Cemal Süreyya'nın folklor şiiri Düşman, Sezai Karakoç'un Yeni Gerçekçi Şiir İkinci Yeni, Turgut Uyar'ın Şiirin Çıkmazı ve Çıkmazın Güzelliği, Edip Cansever'in Tek Sesli Şiirden Çok Sesli Şiire adlı yazıları ikinci yeninin bildirgeleri olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Etkinliğe bakalım. Diyor ki aşağıda verilen yargılardan doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazınız. Dadaizm ve sürrealizm akımlarının ikinci yeni şiiri üzerine etkisi vardır. Doğru. İkinci yeni şairleri imgeye önem vermişler ve çağrışıma dayalı söyleyişlere yönelmişlerdir. Doğru.
İkinci yeni şiirinde söyleyiş değil anlam önemlidir. Şimdi burada bir bilgi yanlışlığı var. Çünkü ikinci yeni şiirinde anlam önemli değildir arkadaşlar. Söyleyiş önemlidir. İkinci yeniler aydın kesime seslenmeyi tercih etmişlerdir. Doğru. Siyasi ve toplumsal konulara çözüm arayışları ikinci yeni şiirinde yoğun bir şekilde işlenmiştir. Yanlış, çünkü ikinci yeni şairleri siyasetten ve toplumsal konulardan uzak durmuşlardır. İkinci yeniler şiirin müzik ve resim ile olan ilişkisine son vermişlerdir. Yanlış, aksine bu ilişkinin güçlenmesine önem vermiştir ikinci yeni şairleri. İkinci yeninin en güçlü savunucusu ve bu akımın ilkelerine en sadık kalan şairi İlhan Berk olmuştur. Doğru. Dünyanın En Güzel Arabistanı adlı şiir kitabıyla Cemal Süreya ikinci yenilere katılmıştır. Burada bir bilgi yanlışlığı var. Çünkü Dünyanın En Güzel Arabistanı Turgut Uyar'a aittir arkadaşlar. Muzaffer İlhan Erdost Pazar Postası'ndaki bir yazısında ikinci yeni ifadesini kullanarak hareketin isim babası olmuştur. Doğru. Halk kültürüne ait ayrıntılar ve folklor ikinci yeni şiirinin temelini oluşturmuştur. Yanlış. Aksine ikinci yeni sanatçıları halk kültürüne ve folklore karşı çıkmışlardır. Şairin özgünlüğünü engellediği düşüncesiyle. İkinci yeni şairleri şiirde anlamın kapalı olmasına karşı çıkmışlardır. Yanlış, açık anlatıma karşı çıkmışlardır. Anlatımın kapalı olmasını savunmuştur sanatçılar. Üçüncü soruya bakalım. 2021 AYT'de sorulmuş bir soru. Diyor ki şiirin biçim, içerik ve anlatım özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki şairlerden hangisine ait olduğu söylenebilir? Cahit Külebi halk şiiri geleneğinden yararlanan bir sanatçıdır. Şiirlerinde Anadolu'nun gerçeklerinden, kırsal kesim insanın duyarlılıklarından bahsetmiştir. İlhan Berk ikinci yeni şiirinin temsilcisidir. Kapalı bir anlatım benimsemiştir. Otomatik yazı sistemini kullanmıştır ve zengin çağrışımlara, soyut anlatımlara yer vermiştir, imgeye yer vermiştir. Orhan Veli Kanık, garip şiirinin temsilcisidir. Kuralsızlığı kural edinmiştir. Günlük konuşma dilini şiirde kullanmıştır ve açık bir anlatıma yer vermiştir. Atilla İlhan toplumcu kuşak içerisinde yer alır ve kendisini sosyal realizm olarak adlandırdığı bir anlayışla ifade etmiştir. Nazım Hikmet ise gene toplumcu gerçekçi ve serbest nazmın temsilcisidir. Bakalım şimdi verilen şiire. Diyor ki Troya'da siz sözü güzeldi eskiden, baktım öpüşündü duran baktım bungun. Bakın bungun kelimesi normalde Türkçe'de bulunmayan bir kelime. Yani bir sözcük deformasyonuna gidilmiş. O zaman bu bizi ikinci yeniye götürüyor arkadaşlar.
Benim şimdi Hitit çağı, benim yorgun, benim ey gök çılgın uzaklığın hep ben. Büyük sularıma sen o hep geç gelen, beni çıktığınız gecelere tutun, beyaz kağıtlarca gittiniz ya uzun, güzelliğimde bir yarı geceler sen, ellerin bir daha sarı ovalarım, sesini dönmeyim bütün yalnızlığım, bütün gök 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 o akşamlara kadar, güzel yalnızlığım işte dünya kadar, ne denizler gördüm hiç anlamışımdır, bir sesim ben git git o binlerce yıldır. Bakın gayet kapalı bir anlatım, çağrışımlara ve soyut anlatımlara yer verilmiş. Şuradaki bugün kelimesi bizi ikinci yeniye götürdü. O zaman bu ikinci yeni şairi İlhan Berk tarafından yazılmış bir şiirdir. Cevap B şıkkı olmalıdır arkadaşlar.